Bir şiir yaşatır her şeyi yaşamın anlamı solduğunda. Ben yoluma devam ederim. Bitmemiş bir şiirin ortasında darmadağınık imgeler, sözcükler ve kafiyeler. Yaşamsa yerli yerinde, yerli yerinde her şey. Şimdi her şey dolu dizgin ve çoğul. Şimdi her şey kesintisiz ve sürekli bir devrim gibi. Şimdi her şey yeniden. Yüreğim o eski aşk kalesi. Yepyeni bir mazi yarattı sözcüklerin gücünden. Dönüp ardıma bakıyorum. Yoksun sen.